Gökalaf ve 1453 Harun'un hazırladığı video, sosyal medyanın geldiği yozlaşmanın çarpıcı bir örneğidir. Samet üzerinden içerik üretmek yardım mı, istismar mı? Bu içerik yardım maskesiyle sunulmuş bir dijital sorgu odasıdır. Samet adındaki genç kamera karşısına alınarak sorguya çekiliyor. Aşağılanıyor, alay konusu ediliyor. Yapılan bu sorgulama ne iyi niyetle ne de sporun ahlaki değerleriyle açıklanabilir. Bu bir içerik üretimi değil, kamuya açık bir itibarsızlaştırma seansıdır. Gökalaf ve 1453 Harun'un hazırladığı video sosyal medyanın geldiği yozlaşmanın çarpıcı bir örneğidir. Kamera karşısına oturtulan Samet'in üzerinden yapılan bu içerik, eğlence kılıfında sunulan bir linç kültürünü temsil ediyor. Vücut geliştirme takıntısıyla yalnızlaşmış bir genç, sorumsuzca yöneltilen sorular, aşağılamalar ve alaycı tavırlarla adeta dijital bir sirk hayvanına dönüştürülüyor. Bu sadece birkaç kişinin suçu değil. Binlerce beğeni, on binlerce yorumla bu çarkın dönmesini sağlayan her bir takipçi bu çürümenin bir parçasıdır. Sosyal medya artık bir ifade alanı değil, bir tüketim alanıdır. İnsanların onuru, kırılganlığı, çelişkileri içerik adı altında hunharca sergileniyor ve alkışlanıyor. Toplum olarak seyirci değil, suç ortağı haline geldik. Ve en acısı da bu normalleşti. Bu yüzden artık sadece izlemeyin, yüzleşin. Yardım mı, istismar mı? Sosyal medyada son zamanlarda sıkça karşılaştığımız rehabilite etme adı altında içerik çıkarma furyasının son örneği Samet üzerinden yapılan videolardır. Bu gibi içerikler dostuz, kardeşiz kelimelerinin içini boşaltmakla kalmaz. Bir genç adam henüz hayatını oturtamamış, psikolojik ve fiziksel sınırlarda gezen biri. Bu kadar kırılgan bir haldeyken onu canlı yayında sorguya çekmek, defalarca tartıya çıkmaya zorlamak, yaşadığı tutarsızlıkları eğlenceye dönüştürmek, yardım etmek değil, açıkça istismardır. Anabolizan kullanımının bilinçsizliğini teşhir etmek başka bir şeydir. Bu kullanımın mağdurunu seyirlik bir canavara dönüştürmek başka bir şeydir. Burada ne sporun etiği var, ne insan onuruna saygı. Eğer gerçekten bir gence yardım edilmek isteniyorsa bu onun kameralar önünde değil, hayatının arka planında yapılır. Destek kameraya değil, insana verilir. Anlatanla dalga geçenin, yargılayanla yücelenin yerini değiştirir. Bu işin sonunda prim yapan kim, kim kazandı ve kim kayboldu? Samet gibi gençlerin övülerek yüceltilip sonra göz göre göre tüketildiği bu sistemin bir parçası olmayı reddediyorum.
Spor karakterli insanlar için yapılır, şov için değil. Bir freak yarattık ve hep birlikte seyrettik. Bir ülke düşünün. Gençleri yalnız, yol haritaları yok. Bir gün biri aniden sosyal medyada fenomen olur. Kolları büyük, sözleri tuhaf, hareketleri dengesiz. Herkesin ilgisini çeker. Herkes izler. Kimisi güler, kimisi acır, kimisi dalga geçer. Ama en çok da izler. Ve o genç çocuk ilgi gördüğü tek yerin anormal olmak olduğunu fark eder. Normal bir hayat kimsenin umurunda değildir. Ama freak olursan konuşurlar, tartarlar, seni canlı yayına çıkarırlar. Bu genç Samet'tir. Ama Samet yalnızca bir isim değil. Bu sistemin mağduru olan onlarca gencin adıdır. Sistemin adı göster, gül, unut. Bu sistemde gençlik tüketilir, kas büyür, ruh küçülür. Ve sonunda biri çıkıp der ki, kaç kilosun gerçekten, tartıya çıksana. Peki sonra kameralar kapanır, video biter, yorumlar yazılır ve o genç yalnız kalır. İzleyici ise bir sonraki tuhaf karakteri bekler. Bu toplum kendi freakini yaratıyor arkadaşlar. Sporu değil, gösteriyi seviyor. İyileştirmeyi değil, tüketmeyi seviyor. Ve sonra da dönüp bu gençler neden böyle oldu diye soruyorlar. Bir freak yarattık ve hep birlikte seyrettik. Bu yardım değil, bu bir teşhirdir, bu bir istismardır. Samet kaslı, dev bir vücut ama içerisi boşluk, yalnız, kafası karışık, bir çıkış yolu arıyor. Hayatta ne yapacağını bilmiyor. Babası hasta, aile darmadağın, yönsüz bir sokakta yol arıyor. Ve o çıkışı kendi bedenini değiştirerek bulmaya çalışıyor. Anabolizanla, kasla, güçle dikkat çekerek. Belki biri olurum diye, belki biri bana adam der diye. Ama asıl trajedi burada başlıyor. Çünkü onu fark edenler yardım etmek için değil, içerik üretmek için yaklaşıyorlar. Sahneye 1453 Harun ve Gökalaf çıkıyor. YouTube kameraları açılıyor ve Samet bir freak show'un ortasında oturtuluyor. Arka arkaya aşağılayıcı sözler. Sen freaksin oğlum, freak. Lan senin vücudun Photoshop gibi, kafa loading. Senin gibileri hep görüyoruz. Boş kas, boş beyin. Biz de kullanıyoruz ama sen Frankenstein gibi dolaşıyorsun lan. Senin hormon dengen var mı? Sivilceler volkan gibi. Lan baksana ya, şunun duruşuna bak. Mahalleye sal, çocukları korkutur. Bir de üstüne dostça şakaymış gibi sunulan şu söz. S nokta nokta Kerim seni Samet. Bu şaka değil. Bu aşağılamanın en çıplak halidir. Ve son cümle bitiyor. Ama kardeşiz ya, seviyoruz seni. Hayır, bu sevgi değil. Bu aşağılamayı meşrulaştırma cümlesi. Sizce bu yardım mı? Yoksa modern çağın dijital linç ve teşhir ritüeli mi? Samet'e bakınca ne görüyorsunuz? Bir genç mi yoksa bir içerik nesnesi mi?
Samet üzerinden ahlaki vaazlar verenler, ona akıl veren, onu tartan, ölçen, biçen bu YouTuber'lar. Gerçekten yardım mı ediyor yoksa kendi doğruluk maskeleri altında prim mi kasıyor? Samet bir gençtir, bir bireydir. Kusurlarıyla, yanılgılarıyla, çaresizliğiyle insandır. Ama o videoda insan değil, freak ilan edilmiş bir malzeme. Damgalanmış, ucubeleştirilmiş, gülünecek, gösterilecek bir beden sadece. 1453 Harun ve Gökalaf'ın videosunda bunları görüyorum. Şimdi bir başka YouTuber sahneye çıkıyor. Mustafa Yıldız. Yani namı diğer Hulk. Samet İstanbul'a geldiğinde onunla da video çekiyor. Şimdi gözler orada. Acaba o da Samet'i bir şov malzemesi mi yapacak yoksa bu sefer gerçekten bir el uzatacak mı? Bu video yayınlandıktan sonra onunla ilgili fikirlerimi de sizlerle paylaşacağım. Ama mesele sadece bu değil. Asıl mesele biziz. İzleyenler, beğenenler, paylaşanlar. Biz bu içeriği neden izliyoruz? Yardım umuduyla mı yoksa bir ucubeye bakar gibi mi? Sosyal medya fark ettirmeden bizi dönüştürüyor. İçerik mi, istismar mı? Artık ayıramıyoruz. Ve Samet gibi çocuklar, Samet gibi gençler yalnızlıklarını, arayışlarını, ruhsal kırılmalarını bizim önümüzde yaşamaya mahkum oluyor. Çünkü biz yardım ediliyor sanıyoruz ama aslında o genç izlenme karşılığında harcanıyor. Gerçekten yardım etmek isteyen bunu kamerayla yapmaz, yüreğiyle yapar. Göstermez, yapar. Ama biz artık gösterene inanıyoruz. Yardım yapanı değil, yardım pozu vereni alkışlıyoruz. Ve en korkuncu şu, istismar edenler bile kendini yardımsever sanıyor. Harun, Gökalaf ve benzerleri. Samet'le dalga geçerken onu aşağılayıp Frankenstein'a benzetirken zannediyorlar ki biz bilinç veriyoruz. Hayır. Siz sadece kendinizi parlatıyor, onu ise karartıyorsunuz. Bu artık sadece bir Samet meselesi değil. Bu bir sistem meselesi. Bu bir yüzleşme çağrısı. O yüzden diyorum ki izlemeyin, yüzleşin. İzlediğiniz her video masum değildir. Atılan her like yardım değildir. Söylenen her kardeşim samimi değildir. Sorgulayın, kimin yanında duruyorsunuz? Kimi yukarı taşıyor, kimi alkışlıyorsunuz? Çünkü bazı videolar içerik değil, insanca değerlerin çöküş belgesidir. Samet gibi gençlerin hayatı birkaç beğeniye kurban edilemez. Unutma, bazen en karanlık istismar en çok izlenen videonun içindedir. Ve en büyük sessizlik en kalabalık yorumların arasında olur. Ama tekrar şunu hatırlatmak istiyorum.
Bu toplum sadece çürümüş değil, aynı zamanda potansiyel de taşıyor. Biz bu topraklarda yeri geldi mi vicdanla hareket eden, komşusunun derdine koşan, köy meydanında aç kalan birine tencere taşıyan insanlarız. Aynı toplum, aynı kültür hem yozlaşmaya hem de dirilişe gebedir. Yani seçenek hala elimizde. İzlemeye devam mı edeceğiz yoksa bir şeyleri değiştirmeye niyetli miyiz? Unutma, bu sadece bir video değil. Bu insan onurunun içeriğe dönüştürülmesidir. Sen de izlerken bu çarkın bir dişlisi oluyorsun. Şimdi ekranı kapat ve kendine şu soruyu sor. Ben hangi tarafa aitim? Seyreden mi, susturan mı yoksa durduran mı?